Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye Camii anı kitabından anılar, hatıralar anlatacağım yine. YouTube'a yüklüyoruz, vatandaşlarımıza hediye ediyoruz. İbret verici, düşündürücü, yön verici güzel olaylar var bu mübarek kitapta. 1970 yıllarında Selimiye Camii'nde müezzinlik görevi yapıyordum. Bir gün Malatya Milletvekili rahmetli Hamit Fendoğlu, Hamido derlerdi lakabına, ünlü bir zat idi. Avrupa'dan, Almanya'dan gezmeden gelir imiş. 2 ay Avrupa'yı dolaştım dedi. Selimiye Camii'nde karşılaştık. Bana camiyi anlattırdı. Ben caminin özelliklerini ona anlattım. Çok memnun oldu. Teşekkür etti. Ben ona dedim ki abi dedim, sen de bana Avrupa'da gördüklerin olaylardan anlatır mısın dedim. Tabii ki dedi. Ne anlatayım ki dedi. Evladım dedi. Babam yaşında o gün için. O rahmetlik zat. Avrupa insanı, yani Gavuristan bizim ne kadar güzel örf adetlerimiz, ilmi irfanlarımız var ise kendilerine almışlar. Ne kadar kötülükler, pislikler var ise bize salmışlar dedi. Bunu hiç unutmuyorum. Şimdi bugün Edirne Saray içindeki Adalet Kasrı'nda Kanuni Sultan Süleyman Padişah ile İbni Kemal Ağır Ceza Reisi kadının bir olayını anlattım. Aynı bu olaya mütekabil olarak günümüzde şöyle bir şey beni düşündürüyor. Basında, yayında, medyada görüyoruz ki bilhassa bu senelerde, affedersiniz, çarşı pazar yollarda hanımları öldürmek, katletmek, ayrıca basında, yayında adaba aykırı, örf adetimizde, dinimizde, milliyetimizde olmayan fahiş şekilde, acayip şekilde adapsız, hayasız resimlerin çıkmaları, bunlar nesili bozuyor. Hani üzüm üzüme baka baka kararır misali, bunlardan da kötülükler meydana geliyor.
İnsanların birbirlerini öldürmeleri, katletmeleri, canlarına kıymaları, kötülük yapmaları, birbirlerinin hakkını yemeleri, hakka tecavüz etmeleri din zafiyetinden geliyor. Örf adetlerimiz bozuldu, rezaletler çevremizi sardı. Allah beterinden korusun. Bunlara çok dikkat ederim. Bir milletin örf adeti bozulunca her şeyi bitiyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.